Merhaba, bugün sefer Minecraft'ta efsane bir modla karşınızdayım. Modumuzun ismi Shader modu arkadaşlar. Shader modu, bakın gördüğünüz gibi şu grafikliğe bak be. Grafike bak be. Grafike bak. Ağzını kırayım bunu. Ha. Grafike bak be. Bu grafik var ya, bu grafik. Üf be. Hey be, bu grafik. Be. Bu grafik benim adamım be. E, en sevdiğim aralarından bu mod arkadaşlar. Bu arada e, bizim e, Survivor ve Skyblock'ta da mo- e, Shader'ı kullanacağım. Onu size söylüyorum. Daha iyi durur bence. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Hop şu şekilde. Şunları alabiliyorsun. Bu arada ben e, madene başladım çünkü biraz oynadım. E, keşfettim bak, efsane duruyor, baksanıza. İf be. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı daha güzel aslında. Yani ağaçlandırma falan, ağaçlar daha güzel duruyor. E, maalesef öleceğim büyük ihtimalle. Hemen ölüyorum. Şu şekilde eşyalarım Allah'tan şey. Uy, bu arada akşam olmuş. Bu, bu kötü bir haber. Bu, bu iyi bir şey değil. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Bu arada ağ, istiyorsan şu baltayı kırayım. Heh. Bu çok kötü bir haber. Bu çok kötü bir haber. İyi, yatak bulmam lazım açıkçası. Gün doğumunu merak ediyorum. Mesela gün batımını merak ediyorum. Saati. Gün batımı. Gün batımı abicim. Merak ettim şu an. Gün batımı büyük ihtimal şeydir. Ee, çok şey duruyor. Baksana abi şu güneşe. Şu güneşin durma şekline bak. Üf be. Hey, ağzını kırayım. Senin muazzam durmuyor mu bu arada? Muazzam duruyor bence. Bence efsane duruyor abicim. Neyse, gece zaten bakın çok karanlık. Bu arada meşalenin de şeyi efsanedeki gözükmüyor mu arkadaşlar? Bu şekilde meşale garip gözüküyor. Neyse, hemen gün doğumuna bakacağım. Gün batımı bitiyor, gün doğuyor. Bak şurada ay var ve burada efsane bir gün doğacak. Gördüğünüz gibi doğuyor. Lan zombi, birazdan öleceksin. Birazdan olacaksın. La, la. Bu arada arkadaşlar bu seri, şey değil yani. Burayı e, öylesine kurdum arkadaşlar. Birazcık da oynadım, keşfettim, güzeldi açıkçası da koşamıyor galiba. Ağzını kırayım. Ha, ölmek mi istiyorsun? Al. Al kardeşim al. Al istiyorsan al. Ölmek istiyorsan al. Al güle güle kullan. Gerizekalı. Bu arada ben ipleri niye attım? Bunu bilmiyorum.
Şimdi neyse. Bir saniye. Aslında bir ev yapsam güzel olur. Ağzını kırayım. Oğlum bak git git. Git artık git. Git, sıkıldım bak sizden. Ağzını. Öldürme. Ağzını kırayım şimdi senin bak. Ağzını kırdım. Direkt şey yaptım bu arada. Baltam vardı lan benim. Heh, varmış. Tamam. Güzel. Güzel başladık. Şimdi şu şekilde baksanız arkadaşlar şu grafiğe. Şu grafik var ya, en sevdiğim aralarından bu mod arkadaşlar. Avengers'miş, silah modumuş, ne onlar ya. E, yani güzel, onlar da güzel de en sevdiğim mod bu bakın. Suyun gerçekliğine bakın. Şu gölgelere, gölgelenmeye bakın arkadaşlar şu. Bakın şunun hareketine bak bak. Nasıl oynuyor bak. Şu ağaçların, bak şu ağaçlar da oynuyor gördüğünüz gibi. Oğlum nasıl garip lan. Çok iyi ya. Baksana kıpırdaşıyor bak bak. Aynı gerçekçi. Aynı. Bizim şeyi kullanırım arkadaşlar bizim moda. Shader'ı bizim Survivor ve Skyblock serisine kullanırız. Baksanıza efsane duruyor. Çok güzel duruyor bence. Dur bir saniye game modu arayayım. Elmas nasıl duruyor acaba? Elmastan ev yaptığımızı düşünsene. Abi. Efsane olmaz mı? Bak şu şekilde. Tabi e, normal işte normal gözüküyor. Elmastan ev yaptığımızı düşünsene. Buraya. Şu şekilde bir elmastan ev yaptığımızı düşün şöyle. Tamam mı? Ee, şöyle elmastan ev. Şu elmastan ev yapayım. Arkadaşlar yaptım, bakın nasıl duruyor. E şey yani öyle saçma bir şey yaptım. Bakın güzel duruyor bence. Shader efsane bir mod. Beğendim açıkçası ben. Yani bizim seriye de kullanacağım zaten. Bence efsane duruyor. Hatta şöyle kapı da koyalım. Kapı kapı. Ne kapı? Demir kapı. Bir saniye demir kapı. Burada dur, şuraya elmas koyarız büyük ihtimalle. Elmasımızı yeniden alalım. Ee, şöyle. Bence güzel duruyor bak. Bak buraya da düğme yaparız. Buton. Yazdığım zaman çıkmıyor galiba. Ya illa şurada mı alacağım? Taştan alayım bari. Heh.
Şey ya. Ya böyle ağzını. Heh, güzel bence. Bunu da altın kullanalım. Bence güzel ya. Güzel ya. Güzel bir evi oldu. Baksana Shader'da efsane duruyor zaten. Yansıma falan. Akşam nasıl durur acaba? Bir şey meşale falan koyayım. Şöyle, tamam mı? Böyle etrafını meşale ile kaplayalım, tamam mı, şu şekilde. Hatta şuraları da şöyle koyayım ki güzel dursun abicim. Şöyle. Şöyle. Hı, efsane. İçine de bir tane koyarız büyük ihtimalle. Hatta içinin şuralarına falan olan yerlerine koyarız. Bakalım bir akşam alalım. Bakayım dışarıdan. Bakayım. Bence güzel duruyor. Baksanıza. İyi duruyor bence. Bir de arkadaşlar bizim ee, bizim yani survival moduna girip bakalım. Bakın arkadaşlar bizim ee, bölgede güzel açıkçası bakın. Şu şekilde efsane duruyor. Bak bak. Bak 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 bak. Bence güzel duruyor ya. Bir Nether'a gidip bakayım. Nether'a da gireyim bir saniye. Merak ettim. Bizim bu arada Survivor'ı kullanırız bunu. Büyük ihtimalle. Ben kullanırım arkadaşlar. Oyundan attım. E, Nether'a girmiyormuş. Bunu öğrendim. E, hemen geleyim. Daha yeni bizden şeyden attı bu arada. Nether'dan attı. E, galiba e, shader açık olduğu için Nether e, e, gücü, e, dayanamadı galiba telefonun gücü. Bir saniye bakayım bir. Gücü dayanamadı shader. Yani gücü dayanamadı. Mesela bak şu şekilde devre dışı yapabilir miyim ben bunu? Ee, şöyle devre dışı yapabilirsem aslında güzel olur. Şeyde bu arada oluyor bu galiba. Bir saniye kaydetti çıkayım arkadaşlar. Shader kapalı gireyim mi arkadaşlar? Shader kapalı. Shader kapalı da görüktüğü zaman çok garip durmuyor baksana. Shader kapattım, çok acayip Minecraft görünüyor. Bakayım şimdi normal gireyim. Girer bence. Shader'dan dolayı girmedi daha yine. E şeye. Ee, nasıl söylesem portala. Shader'dan dolayı girmemiş olabilir arkadaşlar. Ee, çünkü Shader e, bir mod olduğu için nedir e, işte girdiği zaman yani olmaz bence. Bakın girdi. Normal girdiği zaman oluyor açıkçası. Hem Ama biz artık neyle oynarız arkadaşlar? Shader'ımızı açarız. E, Nether'a da girmek için de shader'ımızı kapatırız arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle oynarız çünkü. Bence güzel olur. Bir saniye. Shader'ı geri açtığın zaman ne güzel gözüküyor lan. Baksana. Efsane gözükmüyor mu? Ben artık shader'la oynarım büyük ihtimalle. E, Nether'a da girmek için de shader'ımızı kapatırız büyük ihtimalle arkadaşlar. Öyle oynarız. Ee, biz Skyblock'a bakalım mı? Biz Skyblock'a gidip bakalım arkadaşlar. Skyblock'ta ise normal. Değişen bir şey yok. Efsane gözüküyor. Skyblock'ta da oynarız bunu. Ee, büyük ihtimalle Skyblock'umuzda da güzel duyulur. Bakayım bir. Bence Skyblock'tan da oynanır bu. Bence iki, iki yerde de arkadaşlar shader güzeldi. Ee, Survivor modunda ya da şey Skyblock'ta oynarız shader'ı. He bu arada e, Survivor'da oynayamayabiliriz. Niye biliyor musunuz? Çünkü e, Ayaz'la falan çekeceğimde Ayaz'ın tableti o kadar da yetmeyebilir shader moduna. E, yetmezse de çekme normal öylesine e, shader'ı kapatarak oynarız. Yeterse de shader'la oynarız arkadaşlar Survivor modunda. Skyblock değilse de öyle olur aslında. Skyblock'ta büyük ihtimalle e, Smile'le falan ya da e, Burcu'yla oynadığımda da shader açık olduğunda eğer telefonları falan kasmazsa oynar yani Survivor Skyblock'ta büyük ihtimalle. Neyse, bu video burada benim için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Shader artık Survivor Skyblock'ta oynayacağız. Hadi görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.